Hepinize merhaba. Fincan tatlısı yapıyoruz. Hem ekonomik hem gerçekten çok lezzetli ve pratik. Acil durumda canınız tatlı çektiği zaman hemen yapabilirsiniz. 1 litre süte 1 bardak un, 1 bardak şeker, su bardağı olarak kullandım ben. Bir paket de vanilya. Hepsi bu kadar. Güzelce karıştırıyoruz topaklanmaması için. Kaynamaya başladığı zaman, göz göz olduğu zaman ocağın altını kapatıyoruz. Eskilerin deyimiyle göbek atmaya başladığı zaman. Daha sonra önceden ıslatmış olduğumuz kupların ve fincanların içerisine koyuyoruz. Oda sıcaklığına geldiği zaman da birkaç saat buzdolabında bekletiyoruz. Daha sonra kalıplardan çıkarıyoruz. Üzerine tarçın çok yakışıyor. Ben biraz kakao koydum. Afiyetle yiyebilirsiniz. Bana diyorlar ki neden hep ev yemekleri tarzı, neden lokanta usulü tarzı yemekler yapıyorsun, onları bizle paylaşıyorsun. Ben de biliyorum sütle pirzola yapmasını, şatobriyan yapmasını. Fakat amacımız ekonomik ve elimizdeki malzemelerle bir şey üretmek. Özellikle şu andaki bulunduğumuz ekonomik şartlardan dolayı en pratik, değişik yemekleri ve lezzetleri elimden geldiği kadar sizlerle